Herkese merhabalar. Ben Gerçek Gündem Editörü Esma Karayel. Bugün sizlerle sosyetenin gözde ailesi Sabancılar'da daha önce ismi çok duyulmayan yeni bir aşkla ilgili son gelişmeleri konuşacağız. Sabancılar ailesini zaten herkes tanıyor. Burada tek tek anlatmamıza gerek yok. Ki en fenomen olanları da Hacı Sabancı ve Hakan Sabancı. Sabancılar ailesi son zamanlarda büyük krizler atlattı aslında. Bu krizlerden en çok konuşulanı Hacı Sabancı'nın evlilik dışında bir ilişkisinden Uzay isminde bir çocuğunun olduğunun ortaya çıkışıydı. Sabancıların gündemine oturan DNA testinin kanıtlandığı babalık davası sonrasında Sabancıların yine en çok anılan başka bir ismi ise Hakan Sabancı olmuştu. Hakan Sabancı bu son haftalarda, özellikle de son aylarda sevgilisi oyuncu Hande Erçel ile daha çok anılır oldu. Özellikle Hande Erçel'in 3 kez partner olduğu Barış Arduç'la kamera karşısına geçmesi gözleri bu çifte yeniden çevrildi. Sık sık Avrupa turlarına çıkan ve yurt dışında sürekli mutluluk pozları veren bu çiftin ne zaman evleneceği merak konusu olmuştu. Bu çifte de kameramanlar sık sık ne zaman evliliğin olduğu sorusunu yöneltmiş ama çiftten bu konuya ilişkin bir açıklama gelmemişti. Hakan Sabancı ve Hande Erçel çiftinin nikah masasına ne zaman oturacağı konuşulurken bugün daha dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Peki ne oldu? Sabancıların çok bilinmeyen, ismi fazla magazin dünyasında anılmayan torunu Melisa, ünlü oyuncu Kerem Bürsin'le bir aşk yaşadığı zaten biliniyordu. Ne oldu? Melisa Sabancı'ya ünlü oyuncu Kerem Bürsin'den dikkat çeken bir atak geldi. Peki neler oldu? Şimdi biraz onlardan bahsedeceğiz. Melisa Sabancı paylaştığı bu videoyu çok sayıda beğeni alırken içlerinden bir beğeni dikkat çekti. Kerem Bürsin sevgilisinin gelin çiçeğini kaptığı anlara ait olan bu videoyu beğendi ve bir kalp emojisi bıraktı. Kerem Bürsin'in sevgilisine yaptığı bu hamle sonrasında sosyal medyada ne oldu? Bu ikilinin evlilikle ilgili yeni bir adım atacağı iddiaları gündeme gelmeye başladı. Herkes Hande Erçel ve Hakan Sabancı'dan umudu kestiğini belirten ifadeler kullanarak acaba Melisa ve Kerem Bürsin'in nikahı onlardan daha önce mi olacak şeklinde konuşmaya başladı. Gözler aslında magazine çok fazla fotoğraf vermeyen ve ilişkilerini kameradan, gözlerden uzak yaşayan bu az bilinen çifte çevrildi.
Bu olayın ardından sosyal medyada şöyle bir gündem olmaya başladı. Hande Erçel, Hakan Sabancı çifti mi yoksa Kerem Bürsin, Melisa Sabancı çifti mi? Sabancıların sayılmakla bitmeyen servetine hangi çift daha da yakınlaşacak? Sabancıların damat adayı mı yoksa gelin adayı mı bu servetten pay alacak? Bunlar tekrardan tartışılmaya başlandı. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Hande Erçel ve Hakan Sabancı çifti mi daha önce evlenecek yoksa gözlerden ilişkilerini uzak bir şekilde yaşayan Kerem Bürsin ve Melisa Sabancı çifti mi?